Bulmaca kulesinde kilitsiz kapı olacak. <laughs> Güldürmeyin.
Aa, bir düğme.
Şu düğmeler ne işe yarıyor acaba?
Mert, bir kere de acele etmesen.
Basalım mı düğmeye?
Düğmelere basmaya amma meraklısın sen de. Tamam, bas hadi bas.
Herkes burada olduğuna göre sıradaki düğmeye ilk kim basacak?
Ben de geliyorum. Köprü hızlandı. Neler oluyor?
Biz bir şey yapmadık. Değil mi Mert?
Mert, bunun sebebi sensin değil mi?
Ama elim çarptı.
Şunlara bakın.
Aa, bir düğme daha. Aslı bak.
Eksik kalmasın, ona da bas.
Yukarıdaki saat gibi çalışıyor olmalı. İbreyi doğru yöne getirip düğmeye basacağız.
Bozuk olan bir şey de bu köprüler. Şuna bakın, yine kısa geldi.
Belki bir düğmesi vardır. Basınca puf diye uzar. Durun. Kapıyı açan bir düğme olmalı.
Yukarı çıkmak için merdiven arayalım.
Merdiveni ne yapacaksınız? Şu sarkaçtan tırmanalım işte.
Sarkaç olmaz. O hareket ediyor.
Mert, inat etme.
<laughs> Esas siz inat etmeyin. Çıkın buradan işte. Fark ettiniz mi? Saat durdu.
Yine ne yaptın Mert?
Bu sefer ben bir şey yaptım galiba. Bu ağırlık aşağı indiği için saat durmuş olmalı.
Olamaz. Can iyice benim gibi davranıyor. Durun, ben de geliyorum.
Mert, buradan değil, sarkaçtan çık.
Ha tabii. Beni beklediğiniz için teşekkür ederim.
Aslında seni değil, bu çarktan nasıl geçeceğimizi düşünüyoruz.
Kendimizi ayarlayıp içinden geçeriz. Karşıya geçmek için 3 saniyemiz var. 1, 2, 3. İşte bu kadar basit.
İşte şimdi Can tam ben gibi davranıyor.
Sıra sende Mert. Korkma, yapabilirsin.
Sen böyle deyince gerildim şimdi.
Hadi Mert, 3'e kadar sayacaksın ve buradasın.
Tamam, baskı yapmayın. Benim adım Can. Yani Mert. Kafam karıştı sizin yüzünüzden.
Saat 12'ye hoş geldiniz.
Bir dakika, bir dakika. Hep en önde giden ben. Niye şimdi en arkadan geliyorum? Neler oluyor bana?
Faydası yok. Mert benden de ağır.
Size çok süt içtiğim için kemiklerim sağlam demiştim.
Devam etmek için rayları birleştirmemiz gerekiyor.
İşte orada bir kol var. Köprüyü indiren o olmalı. Durun, söylemeyin. Mert dikkat et. Tehlikeli olabilir. Acele etme. Yok, bu böyle olmayacak. Dikkatsiz ve cesur arkadaşınız Mert bu konuda yardım etmek için ilk adımı atıyor. Benim için küçük ama bulmaca kulesi için büyük bir adım. <laughs> Bakın işte hiçbir şey
Ha? Hayır.
Bu kurbağa dilinde hoş geldin demek.
Yoksa çekirge dilinde mi söylemeliydim? Can, şanslısın. Doğru yol yine sana kaldı.
Aman ne hoş. Bunlar cam. Aslı'yı bile taşımadı.
Hadi dostum, bir çekirgeden daha iyisini yapabilirsin.
Mert!
Uyumuyor olabilir ama belki de uyku moduna girmiştir. Biraz dürtersek kendine gelir bakarsın da.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Robotuna tekrar bir sorsana. Veri pulsarları neredeymiş?
Aslı, onun adı Lugit. Hem sen niye sormuyorsun?
Aslı dur, ben sorayım. Lugit, Mert Kaptan konuşuyor. Veri pulsarların koordinatları nedir?
Pulsarları Gökada'da. Mert Kaptan.
Aa, duydunuz mu? Mert Kaptan dedi. Sesimi tanıdı.
Mert, o elindeki çubuk ne işe yarıyor?
Suyun yerini gösterecek bize.
İçinde su var ama karanlıktan bir şey göremedim.
Evet, veri pulsarı burada. Onu ilk ben gördüğüme göre ben buldum sayılır. Mert 1, Aslı ile Can 0.
Ne?
Lugit boş boş gidip geleceğine sen de bir kova su taşıyabilirsin.
Pulsar ilk görenin değil, ilk alanındır.
Yeni skoru söylüyorum. Mert 0, Can 1.